Selamun aleyküm arkadaşlarım, canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Cumanız mübarek olsun. Ben de <laughs> bulaşık yıkayayım arkadaşlar. Sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Nasılsınız? Nuriye'nin Yaşantısı kanalına hoş geldiniz canlarım. Bugün kız babasıyla Ankara'ya gitti arkadaşlarım. Bugün her iş bana bakıyor. Her işi ben yapacağım bugün. Kız varken işe yarıyordu biraz ya. Şimdi kız yok, her işi bana kaldı. Eşim Ankara'da tedavi görüyor arkadaşlarım da. Kontrola gitti. Kız bir de kızım muayene olayım anne ben babamla gitmişleyin dedi. Beraber gittiler arkadaşlarım. İnşallah sonuçları iyi çıkar. 4-5 senedir tedavi görüyor canlarım eşim. İnşallah Allah'ımın izniyle iyi olur. Kendim kalp hastasıyım. Eşim akciğer hastası, KOAH hastası. İnşallah Allah'ım yüzümüze bakar. Kurban olduğum Yaradan'ım. Allah'ım büyüktür seyircilerim, canlarım. İpti illere, sonra bizlere Allah'ım. Sağlık versin kurban olduğum Cenab-ı hepimize. Sizler ne yapıyorsunuz canlarım? İyi misiniz? Daha yeni kalktı bizim oğlan. Daha çay yeni içti. Ondan sonra önce önden bir dedim bulaşıklarımı yıkayayım. Mutfağımı halledeyim. Ondan sonra da odama geçeyim arkadaşlarım. Benim burası mutfak. Seyircilerim. Burası mutfak benim. Bir gözde odam var seyircilerim. Benim öyle çok odam yok. Burayı da 2 sene oldu işte daha yaptıralı. Küçük bir mutfağım vardı. Yetersiz geliyordu. Bir bura var işte, bir de oturduğumuz oda var. İki göz odam var. Seyircilerim benim. Kaynatamın evi seyircilerim burası. Kaynatam işte vefat ettikten geldi. Biz burada kaldık. Eşim de hastalığa yakalanınca buralardan çıkamadık. Şimdiden sonra da çıkamazdık.
Eşim yani durumu pek iyi değil. O yüzden çıkamayacak seyircilerim. Bana yeter. Bir tane de oğlum var. O da büyüsün, çalışsın. Yaptırabilirse yaptırsın. Yaptıramazsa kiraya hem çıksın. Görümcem gelmiş sayın seyircilerim. Sabahleyin ben de salmadım. Kahvaltıyı yapalım beraber dedim. Şimdi oğlum kalkar dedim. Bekleş dedim. Kahvaltı yapalım. Ondan sonra git dedim. Gayrı beraber yedik içtik. Şimdiklice o gitti. Ben de kalktım bir bulaşıklarıma koştum. Mutfağımı silip süpüreceğim arkadaşlar. Ondan sonra da odamı şey diyeyim, yerleştireyim. Arkadaşlarım, <laughs> daha çekiniyorum, yeniyim, alışacağım. <laughs> İnşallah sizlerin sayesinde alışırım. Mesajlarınızı, yorumlarınızı bekliyorum canlarım. Aboneliklerinizi bekliyorum. İnşallah ilerlerim. Sizlerin sayesinde, önce Allah'ımın sonra sizlerin sayesinde. İnşallah başararız. Daha yeniyim. Kusura bakmayın. Alışacağım. Eşim izin vermiyordu arkadaşlarım bana. Eşime dedim. Açayım dedim. Herkes açıyor dedim. Ondan sonra inşallah başarırım dedim. İnşallah olur. Arkadaşlarım sizlerin sayesinde. Dedim dün de açtım dedim YouTube'u dedim. <laughs> Gerçek mi dedi, ben de vallahi dedim. Ondan sonra iyi bağlım, aç bağlım dedi. Gayrı seslenmedi. Önceden şey diyordu, bayağı bir kızıyordu. Becerebileceğim ya dedi. Ben de inşallah becereceğim dedim. Bayağı da bulaşık varmış var arkadaşlarım. Akşamda misafir vardı. Ondan sonra gitti 12 idi. 12'ye kadar oturduk. Görümcem vardı. Eniştem vardı. Biz vardık. Komşu vardı. Onlarla oturduk. Vakit geçirelim dedik.
Saat 12 idi gittikleri. Eşim de dedi mutfak soğuk dedi. Seyircilerim bura çok soğuk. Mutfağımızda da zobaneyim yok. Sabahleyin yıkan dedi. Sabahleyin de bir zobamı vurdum. Biraz kömürü çok koydum. Kapımı da açtım. Burası biraz ılımış. Şimdi bulaşıklarımı yıkıyorum yani. Hepsini bir ittim. Sabahınkini de. Şimdi çıkıyor bulaşıklarımızı. Seyircilerim, nasılsınız tekrardan? İyi misiniz? Seyircilerim, ben deli dolu biriyim. Şakacıyım. Büyüğünem büyüğüm, küçüğünem küçüğüm. Bir tanısanız beni. Kaynatanın arkadaşlarım, kaynata öldükten gilli burada kaldık. Görümcelerde işte kardeşleri hastalayınca dediler bizim evlerimiz var. Ne yapacak? Oturun dediler. Ondan sonra kardeşine verdiler burayı arkadaşlarım. Allah razı olsun hepsinden. Biz de burada oturuyoruz işte, yaşıyoruz. Allah'ın izniyle inşallah hastalıklarımız da iyi olur. Benim malda mülkte gözüm yok arkadaşlarım. Tek can sağlığı olsun. Allah'ım can sağlığı versin tek cümlemize, dillere sonra bize. Oğlum çekiyor arkadaşlarım şeyimi de, YouTube'umu da. Sağ olsun oğluma rica ettim. Oğlumun telefonundan çekiyor. Kendi telefonundan. Benim telefonum kamerası bozuk seyircilerim. Çocuk kendinden çekiyor, kendi telefonundan. Kendi telefonundan çekiyor, atıyor. İnşallah yaz gelirse, çocuk çalışırsa belki bir telefon alabilirim, sizleri daha iyi kendim çekerim. Karşınıza çıkarım arkadaşlarım. Şimdi işte olmuyor. Hepsi birden olmuyor arkadaşlarım, olmuyor. Eşimin hastalığı hepimizi şey etti. Kendim de kalp hastasıyım arkadaşlar. Kendimi unutuyorum. Onu düşünüyorum.
İnşallah Allah'ım büyüktür. Bir işini koyacak. Sizlerde ne var ne yok? Neler yaparsınız? Ne yaparsınız arkadaşlar? Benim günlük hayat böyle. Ben erken kalkarım. Bektaş geç kalkar. Bir kendimize yaparız kahvaltı koruk. Bir oğluma koruk. Kalktıktan geldi. Anca şimdi işleri yapıyorum işte. Üç çocuğum var arkadaşlarım benim. Bir kızım var, iki oğlum, aman iki kızım var, bir oğlum var. Kızımın birini gelin ettim. Birisi bekar. Anneanne oldum, bir torunum var. Şimdi ikinci geliyor yolda akşam sabah. İnşallah sağ selamet kurtulur arkadaşlarım kızım. İptillerinkini kurtarsın Allah'ım, sonra benimkileri. Akşam sabah doğum var. Bugün işte hastaneye gitti. 10 gün sonra geleceğim. Alacak çocuğu demişler. Sezeryanla oluyor. İnşallah sağ selamet Allah'ım kaldırır ayağa. İleriki zamanlarda odalarımı da çekerim arkadaşlarım. Bugünlük böyle olsun. Dün açılışını yaptım. Bugün de böyle bir video çekeyim dedim. Odalarımı çekerim. Ondan sonra hayatımı çekerim. Bahçeye hayat dedik biz. Yani sizlerin karşısına iyi iyi videolarla inşallah geleceğiz. Becereceğim inşallah. Arkadaşlarım çişmemiz de dondu. Bir aydır okuldan çekip geliyorum suyu. Çeşmemiz falan yok. Komşudan doluyorum. Okula gidip doluyorum. Bayağı okulla aramız 50 metre neyim var işte. Oradan su dolup geliyorum. Dolması da hiç dayanmıyor arkadaşlarım.
Bir de durulayım arkadaşlar. Ondan sonra suyum yok. Suya gideceğim. Çeşmeleri dondurduk seyircilerim. Açık koyduydum. Aşırı soğuk olmuş o gün. Ta lavabodan çeşmeye kadar buz tutmuş. O buz da çeşmenin kesilmesine mani olmuş. Anlayacağınız daha gelmedi de. Gayrı 2 ay mı gelmez, bir ay mı gelmez. İnşallah gelir de ben de kurtulurum su dolmaktan. Su dolmaktan zor bir şey olmuş arkadaşlarım, evde akıyordu da bilmiyorduk. Komşudan doluyorum. Ondan sonra okuldan dolup geliyorum işte. Allah razı olsun komşularımdan dolduruyorlar.